Sevgili öğrenciler, Sanal Körfez'den hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde Türkiye tarihini inceleyeceğiz. Türkiye tarihi dediğimiz bu ünitemizde Türklerin Anadolu'ya girmesinden sonra Anadolu'da kurdukları devletler ve yaşadıkları süreyi anlatıyoruz bu ünitemizde. Anadolu'ya ilk Türk akınları 395'lerde Avrupa Hunları tarafından, daha sonra Sabirler tarafından, daha sonra da Abbasiler döneminde Türklerin Avasım şehirleri adıyla güney sınırlarımıza yerleştirilmesiyle, Güneydoğu sınırlarımıza yerleştirilmesiyle ilk Türk etkisi Anadolu'da bu şekilde görüldü. Anadolu'ya yerleşme amacıyla gelen, yurt edinme amacıyla gelen Oğuz Türkleridir. Çağrı ve Tuğrul Beylerin keşif amaçlı yaptığı seferlerden rahatsız olan Bizans'ın Selçukluların karşısına dikilmesiyle yapılan Pasinler Savaşı'nın kazanılmasıyla Anadolu'nun kapıları Türklere aralanmıştır. Bizans'ın Türk akınlarını durdurmak ve Türkleri Anadolu'dan atmak amacıyla yaptığı Malazgirt Savaşı kilit kırmış ve Anadolu'nun kapıları Türklere ardına kadar açılmıştır. Çok kısa sürede kurulan ilk beyliklerle de Türkler tarihi başlamıştır. Biz Türkiye tarihini şu şekilde özetleyebiliriz. 1. Anadolu'daki ilk beylikler dönemi. 2. Anadolu'da siyasi birliğin kurulmasıyla Anadolu Selçuklu Devleti dönemi. 3. Anadolu'da siyasi birliğin bozulması sonrasında ikinci beylikler dönemi. Daha sonra bu beylikleri itaat altına alacak bir siyasi birlik kuracak olan Osmanlı Devleti dönemi ve son olarak da şimdiki devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti dönemi. Birinci Beylikler dönemi dediğimiz bu dönem Büyük Selçuklular'da fethedilen yerlerin fetheden komutana ikta olarak verilmesi ilk beyliklerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Selçuk devlet yapısında fethedilen yerler fetheden komutana veriyordu ve fethedenin malı olarak veriliyordu. Ve aynı zamanda ikta olarak veriliyordu. Bu şekilde ilk beylikler ortaya çıktı ve Anadolu'da görülen bu beyliklere baktığımız zaman Danışmentliler Anadolu'nun en güçlü beylikler arasında olup Anadolu Selçuklularını en fazla uğraştıran Türk beyliğidir. Sivas, Amasya, Kayseri taraflarında kurulmuşlardır. Haçlılar ve Bizans'la mücadele etmişlerdir. Anadolu'ya ilk Türk kültürünü, ilk medreseyi, yerleştiren Türk Beyliği. Yağıbasan Medresesi Anadolu'da Danışmentler tarafından yapılmıştır. Mengücekler Erzincan ve çevresinde Kemah, Divriği bölgesinde kurulmuştur. Saltuklar Erzurum ve çevresinde kurulmuşlardır. Haçlılarla mücadele etmişlerdir. Anadolu Selçuklularına en çok destek veren beyliklerden bir tanesidir. Artuklular Mardin, Diyarbakır, Hasankeyf bölgesinde kurulmuş ve uzun süre ayakta kalan beylik olmuştur. Daha sonra üç parçaya ayrılmışlar ve en son 1409 yılında Karakoyunlar tarafından yıkılmışlardır. Bir de Anadolu'nun en batısında İzmir'de Çaka Beyliği vardır. Çeşme'ye gelip yerleşen Çaka Bey burada denizcilik yapan ilk Türk denizcisi olarak bilinmektedir. Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da kurulan bu beylikler zamanla Anadolu'nun Türkleşmesinde, İslamlaşmasında etkili olmuşlardır. Anadolu'yu imar eden, yol yapan, köprü yapan, toplumun temel ihtiyaçları için çeşme yapan, hastane yapan, cami yapan, medrese yapan bu beylikler Anadolu'yu imar etmişler. Haçlılar, Gürcüler, Ermeniler ve Bizanslarla da mücadele etmişlerdir. Anadolu Selçuklu Devleti 1075-1308 yıllar arasında yaşamıştır. Bu devletin kuruluş dönemine baktığımız zaman Selçuklu Devleti Süleyman Şah tarafından kurulmuştur. Süleyman Şah, Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından Anadolu hükümdarı olarak gönderilmiş. Bir Türk devleti geleneğine göre iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı olarak, yani Büyük Selçuklu Devleti'nin merkezine bağlı olarak Anadolu'yu yönetmekle görevlendirilmiştir. Kısa bir süre içerisinde İznik'i başkent yapmış 1075'te ve böylece Selçuklu Devleti'nin temelleri atılmıştır. Kuruluş devleti başlamıştır. Bu süre içerisinde Haçlı Seferi gerçekleşmiş. Birinci Haçlı Seferi. Başkent İznik'ten bu Haçlı Seferi'nden dolayı Konya'ya taşınmıştır. Birinci ve Haçlı Seferlerine karşı Anadolu ile başarıyla savunmuşlardır. Anadolu Selçuklu. Büyük Selçuklular ile aralarında taht kavgalarının başlaması, savaşlar, mücadeleler başlaması, Anadolu'nun başsız kalmasına ve devletin yıkılma tehlikesi geçirmesine neden olmuştur. İlk Anadolu Selçuklu parası bakırdan bastırılarak ekonomik bağımsızlık sağlanmıştır. Sultan Mesud döneminde.
Anadolu Selçuklularının Anadolu'da gerçekleştirdiği önemli mücadelelerden bir tanesi Miryokefalon Savaşı'dır. 1176 yılında Bizans'ın Haçlı seferlerinin meydana getirdiği sarsıntıdan faydalanarak Türkleri Anadolu'dan atmak istemesiyle yapılmış ve Bizans İmparatoru Manuel Komnen yenilmiştir. Böylece Türklerin Anadolu'da kalıcı olduğu, Türklerin kesin kez Anadolu'ya yerleştiği ve Anadolu'nun bir Türk yurdu olduğu gerçekleşmiştir. Bu savaş Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atmak için giriştiği son taarruzudur. Türklerin de yaptıkları son savunma savaşıdır. Malazgirt vatan kuran, Miryokefalon ise vatan kurtaran bir savaştır. Bu yönüyle Miryokefalon Sakarya Savaşı'na benzeyebilir. Türkler Anadolu'ya kesin olarak yerleşmişlerdir. İslam dünyası üzerindeki Bizans tehdidi tamamen sona ermiştir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yükselme devri, bu dönemde Anadolu siyasi birliği çalışmalarının yanında ticari faaliyetlerin artılması için de çeşitli çalışmalar yapılmıştır. İkinci Kılıç Arslan döneminde kervansaraylar kurulmuştur. İlk gümüş ve altın para bastırılarak devletin ekonomik gücü artırılmıştır. 1. Gıyasettin Keyhüsrev Antalya'da donanma kurarak denizcilik faaliyetlerine başlamıştır. Bu dönemde Venediklerle bir ticaret anlaşması yapılmıştır. İzzettin Keykavus döneminde Sinop alınmış, Karadeniz ticaretine hakim olunması yönünde adım atılmış, Karadeniz'de tersane kurulmuştur. Askeri seferler bu dönemde ticaret amaçlı yapılmıştır. Özellikle Antalya'nın alınması, Sinop'un alınması, Kırım'ın Sudak Limanı'nın alınması, bunların bu askeri seferler daha çok ekonomik amaçlıdır. Kıbrıs Kralı ile bir ticaret anlaşması yapılmıştır. Anadolu'da ticaretin artırılması için, ticaretin teşvik edilmesi için düşük gümrük tarifesi uygulanmıştır. Gümrüklerin düşürülmesi ticareti teşvik eder. Alaaddin Keykubat dönemine baktığımız zaman Anadolu Selçuklularının en parlak ve en ihtişamlı dönemidir. Alaaddin Keykubat Anadolu Selçuklularının en önemli hükümdarıdır. Bu dönemde Kırım Seferi ile Kırım'ın Sudak Limanı alınarak Karadeniz üstünlüğü ve İpek Yolu hakimiyeti sağlanmıştır. Alanya alınmış, o günkü ismiyle Alaiye fethedilmiş ve burada Alaaddin Keykubat tarafından bir tersane kurulmuştur.
Alaaddin Keykubat siyasi yönden de önemli önlemler almıştır. Özellikle Moğol tehlikesine karşı doğudaki kaleleri güçlendirmiş, Eyyubi devletiyle iyi ilişkiler içerisinde bulunmuş, ittifak yapmış. Moğol tehlikesine karşı da Moğollarla iyi geçinmeye çalışmıştır. Ancak bu sırada Orta Asya büyük bir Moğol baskısı altında bulunuyordu. Ve özellikle Orta Asya dediğimiz bölgede hakim olan Harzemşah hükümdarı Celaleddin Harzemşah bu bölgeden kaçıp Anadolu'ya sığınmak istemiş ve Anadolu hükümdarı Alaaddin Keykubat'tan Ahlat'ı istemiştir. Alaaddin Keykubat da kendisine Ahlat'ı vermemiş ve bunun üzerine iki hükümdar arasında Yassıçemen Savaşı yapılmıştır. Yassıçemen Savaşı'nı Selçuklar kazanmışlar ve Harzemşahlar yıkılmıştır. Bu gelişme üzerine Moğollar Anadolu'ya saldırma cesareti gösterememişlerdir. Alaaddin Keykubat'ın sağlığı döneminde Moğollar Anadolu'ya saldırma cesareti gösterememişlerdir. Alaaddin Keykubat'tan sonra yanlış politikalar yüzünden devletin gücü azalmış ve yıkılış sürecine girmiştir. Özellikle Alaaddin Keykubat'ın oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev'in hükümdarlığı döneminde merkezi otorite çok zayıflamış ve devlet iç sarsıntı ve çalkantılar geçirmiştir. Bu iç sarsıntı ve çalkantıların en önemlisi dini nitelikli Baba İshak isyanıdır. Moğol istilasından kaçarak Anadolu'ya gelen Türkmenler büyük karışıklık içerisinde kalmışlardır. Bu durumdan faydalanan Baba İshak, Malatya, Tokat, Amasya taraflarında çıkarttığı isyan zorlukla bastırılınca Moğollar bu durumdan cesaret almışlardır. Anadolu'daki dinsel ve sosyal içerikli ilk isyandır. Osmanlılar'da da Şeyh Bedrettin isyanı buna benzer bir benzerlik gösterir. Daha sonra Osmanlılar döneminde görülecek Şeyh Bedrettin isyanıyla benzerlik gösterir. Moğolların Anadolu'ya girmesi Kösedağ Savaşı'na neden olmuştur. 1243. Harzemşah Devleti'nin yıkılması üzere Anadolu Selçuk Devleti'nin Baba İshak isyanını güçlükle bastırması üzerine Anadolu'yu ele geçirmek isteyen Moğollar Anadolu'yu yakıp yıkmaya başlamışlardır. Doğu Anadolu'dan, Sivas'tan Anadolu tahrip edilmeye başlamıştır. Bütün medreseler yıkılmış, kütüphaneler ateşe verilmiştir.
Ve Selçuklular Kayseri Kösedağ yakınlarında Moğollarla yaptıkları bu savaşı kaybetmişlerdir. Bu savaşı yorumlayacak olursak, bu savaşın olumlu yönü Batı Anadolu'nun Türkleşmesidir. Yani Moğol baskısıyla Orta Asya'dan kaçan Türkmenler Anadolu'nun batı kesimlerine gelip yerleşmişler ve Batı Anadolu'nun Türkleşmesine neden olmuşlardır. Anadolu Selçuklu Devleti Haçlılarla da savaşarak Anadolu İslam dünyasını korumaya çalışmışlardır. Kösedağ Savaşı'nın sonuçlarına bakacak olursak, Anadolu Moğol hakimiyetine girmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin çöküş dönemi başlamıştır. Anadolu Selçuklu sultanları Moğollara bağlı, Moğollara vergi veren, Moğolların birer valisi konumuna gelmişlerdir. Anadolu'da siyasi birlik bozulmuş, beylikler ortaya çıkmıştır. Özellikle Karamanoğulları, Germiyanoğulları gibi Anadolu'nun batısında bağımsız hareket eden beylikler dönemi yaşanmaya başlamıştır. Son Selçuklu Sultanı 2. Gıyasettin Mesud'un ölümüyle Selçuklu Devleti 1308 yılında tamamen sona ermiştir. Kösedağ Savaşı sonrasında Anadolu'nun yapısını bir harita üzerinde inceleyecek olursak, Moğollar özellikle Cengiz'in ölümünden sonra dört parçaya ayrıldılar. İran toprakları üzerinde İlhanlı Devleti adıyla bir devlet kuruldu. İlhanlı Devleti Anadolu üzerinde hakimiyetini devam ettirdi. Özellikle Anadolu'nun doğu kısmında kurulan Eratne Devleti, Kadı Burhanettin Devleti, Dulkadiroğulları, Ramazanoğulları, bunlar İlhanlı Devleti üstünlüğünü kayıtsız şartsız kabul ettiler ve tamamen buraya bağımlı hareket ettiler. Anadolu'nun batısında ise başta Karamanoğulları olmak üzere Germiyanoğulları, Anadolu'nun batısında Karesioğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Hamitoğulları, Tekebeyli, Menteşeoğulları gibi bu beylikler Anadolu'nun batısında daha rahat ve bağımsız hareket etmeye başladılar. Özellikle Moğol baskısından kaçan Türkmenler Anadolu'nun batı kıyılarına gelip yerleşerek buralarının fethedilmesine ve Türkleşmesine neden oldular. Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi dediğimiz dönem yaşanmaya başladı.
Bu beylikler Kösedağ Savaşı'yla Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflaması ve Moğol baskısının azalması üzerine ortaya çıkmıştır. Anadolu Selçuklu sultanları göçlerle gelen Türkmen boylarını küçük gruplar halinde farklı bölgelere yerleştirmişler. Böylece hem onları toprağa bağlamışlar hem de eski boy geleneklerini unutturarak merkezi otoriteyi artırmışlardır. Karamanoğulları Konya civarında kurulmuştur. Anadolu'nun en güçlü ve Osmanlı Devleti'ne en çok uğraştıran beyliktir. Karamanoğulları kendilerini Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nın varisi olarak görmüşlerdir. Bundan dolayı da Osmanlı Devleti ile en çok mücadele eden beylik olmuştur. Karamanoğlu Beyliği'nin önemli özelliklerinden bir tanesi 1277 yılında Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. Bu durumun özelliği şudur. Selçuklular Anadolu'da yazışmalarda Arapça, medresede eğitim dili olarak Farsça, sarayda günlük hayatta orduda ise Türkçeyi kullanıyorlardı. Yani bir Türk Anadolu Selçuklu Devleti'nde üç dili birden konuşuyordu. Türkçe, Arapça ve Farsça. Bu durum zaman zaman zorlukların çıkmasına neden oluyordu. Aynı zamanda da Türkçenin etkinliğinin azalmasına neden olmaktaydı. İşte Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçeyi resmi dil ilan etmesi, yazışmalarda Türkçeyi kullanması, medreselerde Türkçenin kullanılacağını duyurması Türkçenin etkinliğini artırmıştır. Ve Türk tarihi açısından da önemli bir dönüm noktasıdır. Germiyanoğullarına bakacak olursak, Eskişehir, Kütahya taraflarında kurulmuşlardır. Aydınoğulları, Saruhanoğulları ve Karasi oğulları bu beylikten ayrılarak kurulmuştur. Yani Germiyanoğlu Aydın Bey, Germiyanoğlu Saruhan Bey, Germiyanoğlu Karasi Bey, Germiyanoğlu Menteş Bey, Germiyanoğlu'na bağlı hareket eden beyliklerdir ve Anadolu'nun batısında etkin bir şekilde kurulmuşlardır. Simav, evet, Emet, Tavşanlı tarafları 1. Murat zamanında çeyiz olarak alınmış, vasiyet yoluyla da Osmanlı Devleti'ne bağlanmış. Aydınoğulları İzmir Aydın tarafında kurulmuş, denizcilikle uğraşmışlar, güçlü donanmaya sahip olmuşlar ve bu yönüyle de Bizans'la mücadele etmişlerdir. Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde kurulmuşlar, bu beylikte denizcilikle uğraşmıştır. Menteşeoğulları Muğla Menteş tarafında kurulmuşlar, bu beyliğimizde denizcilikle uğraşmış, Girit Rodos üzerinde bir dönem etkili olmuştur. Hamitoğulları Beyliği Isparta ve Antalya tarafında kurulmuş, bu beyliğimizde denizcilikle uğraşmış ve Osmanlı Devleti'ne yakın destek vermişler ve bir dönem 1. Murat Hamit Bey'ine Büyük bir maddi destekte bulunmuş ve Hamit Bey'i de bunun karşılığında topraklarının Isparta kolunu Osmanlı Devleti'ne bağlamıştır. Karesioğulları Balıkesir Çanakkale çevresinde kurulmuşlardır. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Karesioğullarının komutanları, devlet adamları ve Karesi donanması Osmanlı Devleti'ne katıldıktan sonra oldukça yararlı olmuştur. Özellikle Rumeli topraklarının fethinde, Rumeli'ye geçişte çok önemli görevler üstlenmişlerdir. Candaroğulları, İsfendiyaroğulları Sinop, Kastamonu taraflarında kurulmuşlardır. Karadeniz kıyılarında denizcilikle uğraşan bir Türk beyliğidir. Eretna Devleti, Kadı Burhanettin Beyliği, Kayseri, Sivas, Niğde, Erzincan taraflarında kurulmuştur. Dulkadiroğulları Maraş ve çevresinde kurulmuşlardır. Bölgedeki siyasi yapıdan etkilenmişlerdir. Bir tarafta Memluklar, bir tarafta özellikle Osmanlı Devleti'nin güçlendiği dönemde İran toprakları üzerinde Şah İsmail bu üçgen arasında kalmış. Dulkadiroğulları Beyliği Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Şah İsmail'le ve Memluklarla işbirliği içerisine girince Yavuz Selim 1515 yılında Turnadağ Savaşı ile bu Türk Birliği'ne son verdi. Bu Türk Beyliği'ne son verdi ve böylece Anadolu'da beylik kalmamış oldu ve Anadolu Türk Birliği kesin olarak sağlanmış oldu. Bir de Adana ve çevresinde kurulmuş Ramazanoğulları Beyliği var. Bunlar da 1606 yılında Osmanlı Devleti'ne katıldı. Dulkadiroğulları Beyliği ile Osmanlı Devleti ile Memlüklerin ilişkisinin bozulmasında etkili oldu Ramazanoğulları Beyliği. Çünkü bulundukları, yerleştikleri topraklar vakıf topraklarıydı ve bu toprakların gelirleri Hicaz'a aktarılıyordu. Osmanlı Devleti bu toprakların statüsünü değiştirmek istediğinde Memluklarla ilişkiler bozuldu. Ancak Osmanlı Devleti bu statüyü daha sonra 1608 yılında değiştirdi. Yine Anadolu'nun batısında kurulmuş küçük bir beylik var. Osmanoğulları Beyliği. Bilecik, Söğüt, Domaniç çevresinde kurulmuş bir beylik. Anadolu'ya gelip yerleştikleri zaman 400 çadırlık bir aşiretten oluşuyorlardı. Ve belki de Anadolu'ya gelip yerleşmiş kurulan beyliklerin en küçüğü idi. Yıldırım Beyazıt, Dulkadir ve Ramazanoğulları beylikleri dışında diğer beyliklere son vermiştir. Karesi, Eretna beylikleri Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kurulmayan beyliklerdir. Ayrıca Anadolu'da küçük beylikler de vardır. Mesela Ladik, İnançoğulları gibi, Sayıp Ataoğulları gibi, Eşrefoğulları gibi, Taceddinoğulları gibi, Çobanoğulları gibi, Pervaneoğulları gibi beylikler de vardır.
Türkiye tarihi içerisinde Osmanlı Devleti'ne kadar olan süre içerisinde Anadolu'daki kültür ve medeniyeti tek çatı altında inceleyecek olursak, devlet yönetimi yine önceki Türk devletlerinde olduğu gibi kut anlayışı devam etmiştir. Ülke toprakları hanedan ve üyelerin ortak malıdır anlayışı devam etmiştir. Hükümdarlara sultan ünvanını vermişlerdir Anadolu Selçuklu sultanları. Anadolu Selçuklu sultanları merkezi otoriteyi güçlü tutabilmek için geniş iktalara yer vermemişlerdir. İllere gönderilen meliklerin yetkilerini kısıtlamışlardır. Bunlar merkezi otoriteyi güçlendirme amacıyla yapılan çalışmalardır. Ordu ve donanmalarına bakacak olursak, ordu komutanlarına Emirül Ümera denmiştir. Kale komutanlarına Dizdar denmiştir. Yine daha önceki Selçuklu Devleti'nde olduğu gibi Hassa ordusu, Gulemanı Saray vardır. Yani devşirme dediğimiz ırki kökenlerine bakılmaksızın küçük yaşta çocuklar alınıp sarayda devşirilirler ve asker olarak hazırlanırlar. Toprak gelirleri karşısında yetiştirilen ikta ordusu dediğimiz sipahiler vardır orduda. Ve ordunun önemli gücünü sipahiler oluşturmaktadır. Yardımcı kuvvetler vardır. Türkmenlerden destekler vardır. Türkiye Selçukluları Türkmenlerin etkisini azaltmak ve merkezi otoriteyi güçlendirmek için Hassa ordusuna ağırlık vermişlerdir. Yani devşirme dediğimiz Hassa ordusuna ağırlık vermişler. Deniz gücüne baktığımız zaman Anadolu Selçuklularının donanmaya önem verdiklerini görüyoruz. Sinop, Alaiye, Antalya, Samsun gibi yerlerde donanma kurulmuştur. Kırım'ın Sudak Limanı'nın alınması denizciliğin geliştiğini göstermektedir. Donanma komutanına Reisül Bahr denmiştir. Amacı sahillerin güvenliğini sağlar. Aynı zamanda bu kişiye Emir-i Sevahil de denilmektedir. Toprak yönetiminden söz edecek olursak, toprak yönetimi önemlidir Anadolu Selçuklularında. Toprak şu bölümlere ayrılır. İkta toprakları, vakıf toprakları, mülk toprakları ve has toprakları. İkta toprakları gelirleri karşısında memurlarının maaşlarının ödendiği, önemli büyük bir kısmıyla da asker yetiştirilen topraklardır. Tımarlı sipahiler dediğimiz. Vakıf topraklar toplumun sosyal ihtiyaçlarını karşılanmak amacıyla gelirleri ayrılan, vakfedilen topraklardır. Nedir bu toplumun sosyal ihtiyaçları karşılanması amacıyla ayrılan gelirler topraklar? İşte köprü, ortak kullanılan sosyal amaçlı, çeşme, çarşı, cami, medrese, hastane, darüşşifa bu gibi yerlerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bazı topraklar ayrılır ve bunlara vakıf toprakları denir. Bu toprakların gelirleri bu kurumlara gönderilir. Mülk topraklar adı üzerinde kişilere ait topraklardır. Bunu daha önceki Selçuklu medeniyetinde de söylediğimiz için bir daha tekrar etmiş oluyoruz. Has geliri tamamen hükümdarlara ayrılan topraklardır. Anadolu Selçukluları merkezi otoriteyi güçlü tutmak için geniş iktalara yer vermemişlerdir. Anadolu Selçuklularında ücretli askerlere rastlanmaz. Yani daha önceki Türk devletlerinde olduğu gibi bir ücret karşısında askerlik görevine rastlanmaz. Hukuka bakacak olursak şer'i ve örfi hukuk vardır. Şer'i hukuk bildiğiniz gibi dini kurallara dayanan, örfi hukuk töreye dayanan hukuk kurallarıdır. Şer'i hukukun başında Kadîl Kuzat dediğimiz, örfi hukukun başında da Emir-i Dat adı verilen kişiler bulunur. Askeri davalara kadı asker dediğimiz kadı leşker bakar. Emir-i Dat aynı zamanda Adalet Bakanı konumundadır. Yani örfi hukukun başında bulunan kişi aynı zamanda Adalet Bakanı konumunda hukukun en üstün idarecisi konumunda. Ekonomik hayata bakacak olursak Anadolu Selçuklularında, Anadolu'da ticaret, tarım ve hayvancılık önemli uğraş alanıdır. Göçebe Türkmenlerden dolayı hayvancılık, üç tarafın denizlerle çevrili olmasından dolayı denizcilik, ırk ve din ayrımı yapmaksızın toprak dağıtmaları ile tarım gelişmiştir ve toprağın ikta sistemiyle işletilmesine önem verilmiştir. Boş topraklar bırakmamışlardır. Ticaretin geliştirilmesi için özel politikalar takip etmişler. Yabancı tüccarları teşvik etmişlerdir. Sigorta sistemiyle ticaretin güvenliğini sağlamışlardır. Düşük gümrük uygulamaları sağlamışlar. Ticaretin gelişmesine katkı sağlamış düşük gümrük uygulaması. Kervansaraylar yapılmıştır. Kervansaray ticareti Anadolu Selçuklularında çok önemli bir yer tutmaktadır. Esnaflar arasında teşkilat olan ahilik teşkilatı çok önemlidir. Özellikle zanaatkarlık dediğimiz bir demircilik, bir kunduracılık, efendime söyleyeyim işte o günün şartları içerisinde değişik meslek ve zanaatkarlar arasında ahilik teşkilatı önemlidir. Ahilik teşkilatı Türklerin şehir hayata adapte olmasını ve şehir ekonomisinde etkili olmasını sağlamıştır. Ahilik kurumuna gayrimüslimlerin alınmaması Türklerin ekonomideki etkinliğini artırmıştır. Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'da yaşanan bunalım, hayat tasavvufun, tarikatların gelişmesini sağlamıştır.
Dil ve sanat yapısına bakacak olursak sarayda ve orduda Türkçe kullanılmıştır. Yazım ve edebiyat dili Farsça, medreselerde bilim dili Arapça kullanılmıştır. Moğol istilası Anadolu'ya birçok bilgin ve fikir adamının gelmesine neden olmuştur. Saadettin Konevi gibi, Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, Hoca Dehani gibi, Aşık Paşa bunların en önemlileridir. Halk edebiyatı ve tasavvuf edebiyatı gelişmiştir. Mimari, dini ve sivil olarak mimari yapıyı ayırmak mümkündür. Dini mimariye cami, mescit, medrese, kümbet, türbe, külliye bunları örnek verebiliriz. Sivil mimariye ise köşk, saray, han, kervansaray, darüşşifa, kale, surlar, köprüler bunları örnek verebiliriz. Tezhip sanatı, minyatür, hat, dokuma, çini, halıcılık bunlar gelişmiştir. Moğolların İran istilası ile birçok bilgin Anadolu'ya geçmiştir. Bu gelişme Anadolu'da bilim ve Türkçeyi geliştirmiştir. Anadolu Selçukluları deyince aklımıza iki şey gelmelidir. Bunlardan birincisi Anadolu'nun fethi ve Türkleşmesi. İkincisi ise Anadolu'da ticaret, yani kervansaray akla gelmelidir. Bir daha özetleyecek olursak Anadolu Selçuklu Devleti deyince aklımıza birincisi Anadolu'nun fethi ve Türkleşmesi, ikincisi ise Anadolu'da ticaret ve kervansaray akla gelmelidir. Sevgili arkadaşlar, bir üniteyi daha burada birlikte işlemiş ve incelemiş olduk. Bu ünite ile ilgili ÖSS'de çıkmış soruları Körfez Tarih Konu Anlatım kitabından, bu ünitenin pekişmesi için örnek soruları Körfez Tarih Soru Bankası'ndan çözebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.